Sayın Fatih KÜÇÜKUYSAL. Hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Evet, öncelikle proje paydaşlarını bu bize de yer verdikleri için teşekkür ediyorum ve katılımcıları selamlıyorum. Evet, ben de bir kimyager olarak YeşilKimya nedir? Sıfıratık konusu, sürdürülebilirlik bir bilim insanı gözüyle bunları kısaca açıklamak istiyorum. Başta sanayi olmak üzere güncel hayatımızda kimya aslında her yerdedir. Yani burada ürün güvenliğinden eğer bahsediyorsak, eğer limit değerlerinin altındaysa ürün güvenlidir kimyasal açıdan. Fakat limit değerlerini aşıyorsa orada ürün güvenliğinden bahsedemiyoruz. Kimyasal maddeleri biz temelde üçe ayırıyoruz. Doğal olanlar, bunlara organik de diyebiliyoruz, ekolojik diyebiliyoruz. Doğala özdeş, bunlar laboratuvarda üretilen fakat taklit edilen ürünler. Bir de tamamen sentetik, yani laboratuvarda insan üretimi ürünler var. Genelde halk arasında evet kimyasal deyince yapaylar aklımıza geliyor. Ama sonuçta doğal ürünler de kimyasaldır. Mesela bir su, H2O, o da bir kimyasal bir üründür aslında. Kimyasallardan hayatımızda ve endüstride nerelerde var? Ben de bu arada özellikle temizlik ürünleriyle ilgili bir kitap yazdım. Burada bilimsel derlemeleri, bir dezenfektanın faydası, dikkat edilmesi gerekenler, ne zaman ürün faydalı olur, ne zaman tehlikeli olur. Bununla ilgili de bir derleme kitabım var. Bir gıda katkı maddeleri var biliyorsunuz. E kodları, E serisi, bunlar da kimyasal ürünler olmuş oluyor. Tarım ürünlerinde özellikle gübre, pestisit deyince tabii ki kimya aklımıza geliyor. Sağlık ürünlerinde aşı, evet aşı daha çok biyokimyayı ilgilendiriyor. Ama sonuçta bir laboratuvar, bir kimya ve biyoloji laboratuvarı olması gerekiyor. Ve enerji, petrol ürünleri, petrol türevleri, gazlar, yenilenebilir enerjilerde de kimya temel bir bilim. Birleşmiş Milletler'in çevre programına göre burada gördüğünüz üzere yıllar geçtikçe katlanarak kimyasal madde artışı var. Teknoloji tabii ilerliyor ve tüketicilerin tabii talepleriyle, üreticilerin de yeni yeni ürünler bulmasıyla bu oran artıyor. Fakat bu oran artmasıyla beraber tabii ki çevreye de çok büyük zararlar ortaya çıkabiliyor. Şimdi biraz da sürdürülebilirlik ve yeşil kimyadan bahsedelim. Sürdürülebilirlik son zamanlarda biliyorsunuz bir trend bir konu. Onun şimdi altını bir temellendirmeye çalışmak istiyorum ben. Ondan sonra da yeşil kimya ilkelerinden bahsetmek istiyorum. Bu arada işte dünyada artık üretim ve tüketim doğrusal, yani atıklı üretimden döngüsel atıksız yeşil üretime doğru bir geçiş aşamasında. Zaten Avrupa Birliği yeşil mütabakatı politikaları da bunu inşa etmeye çalışıyor.
Ve artık şirketler de, üretimle ilgili şirketler de artık döngüsel ekonomiye doğru geçiş yapıyorlar. Çünkü doğrusal ekonomi dediğimiz, yani doğal kaynağı al, işte tasarla, tüket, at çöpe. Bu artık biraz duvara toslamış bir halde. Artık ülke politikaları döngüsele, hem şirket politikaları hem de ülkeler artık döngüsel ekonomiye geçiş yapıyor. Burada da adı üstünde bir döngüsellik var. Yani bir geri dönüşüm var ve doğal kaynakları yenilebilir enerjilerle kullanma burada söz konusu. Doğada sıfır atık vardır. Fakat tabii insanın olduğu yerde sıfır atık olmuyor. Sıfır atık aslında bir hedeftir. Onu biz minimize etmeye çalışıyoruz, en aza indirmeye çalışıyoruz. Sürdürülebilirlik deyince de temelde üç ana başlığı var. Burada çevre koruma önemli, ekonomik düzen önemli, bir de sosyal. Üç saç ayağı olması gerekiyor. Yani bir şeyin ekolojik olabilmesi için aynı zamanda ekonomik ve sosyal de olması gerekiyor. Ulusal ve uluslararası projeleri biz temellendirirken bu hedeflere uygun çalışmalar yapıyoruz ve devletler de bu hedeflere tutturmak için politikalar geliştiriyorlar. Burada Avrupa Birliği Yeşil Mütabakatı'nın işte 2050 yılı hedeflerini görüyoruz. Karbon nötr bir kıta oluşturmak istiyorlar ve iklim değişikliği burada önemli. İklim değişikliğini baz alan politikaları her şeye, başta sanayi ve ticaret politikalarını da burada nüfuz etmesi isteniyor. 11 Aralık 2019 yılında ortaya çıkmış bir mütabakat. Şimdi karbon ayak izi nedir? Devamlı bahsediyoruz. Bu karbondioksit acaba neden tehlikeli? Şimdi bir kimyager olarak bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bunları anlayabilmek için biraz böyle altyapısının temelini anlamamız gerekiyor. Mesela neden yeşil olalım? Neden yeşil ürün çıksın? Burada karbon ne gibi zararı var? Şimdi biliyorsunuz biz nefes verdiğimiz zaman karbondioksit ortaya çıkıyor. Bu karbondioksit aslında bitkiler bunu oksijene çeviriyorlar. O yüzden mesela yeşillik önemli. Şimdi buradaki bir ağaç bizim için nefes kaynağı, oksijen kaynağı. Yani bir ağaç olmazsa, orman olmazsa, bitki olmazsa insan ırkı bu dünyada 3 yıldan fazla hayatta kalamaz. O yüzden yeşil politikalar, yeşil dönüşüm politikaları hayatiyet ile ilgili bir önemli konu. Ve tüketiciler, bizler de bilinçli olmamız gerekiyor. Çünkü tüketici burada ne kadar bilinçli olursa üreticiyi ve kamuyu, yasa yapıcıları da tetiklemiş oluyor, değiştirmiş oluyor. Şimdi küresel ısınma diyoruz. Bu çok önemli bir konu diyoruz. Neden acaba önemli? Hemen bakalım ona. Biraz önce bahsettiğim karbondioksitin de olduğu gazlar sera gazı oluşturuyor. Aynı bu Antalya'da biliyorsunuz seralar var.
İçeri girmişsiniz veya tahmin edebiliyorsunuz, içerisi çok sıcak. Neden? Çünkü böyle dışı kapalı, plastik bir şeyle kapalı. İşte bu gazlar da aynı bizim gökyüzünde bir plastik bir şey oluşturuyor ve biz bu dünyada ısınmaya başlıyoruz. Peki ısınmadan ne olabilir diyeceksiniz. Faturaları aşağı indiririz. Yazın, kışın doğalgaz faturası ne güzel aşağı iner. İşte öyle olmuyor. Küresel değişim, iklim değişimi olduğu zaman illa yükselmesi gerekmez. Düştüğü zaman da tehlike oluyor. En başında kuraklık, su kıtlığı geliyor. Su kıtlığından sonra gıda kıtlığı geliyor. Ondan sonra da göçler, hatta sivil ayaklanmalar bile olabilir. Hatta Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği küresel iklim değişikliği eğer böyle giderse 1 milyar insana yakın, bakın 3 milyon değil, 5 milyon değil, 100 milyon değil, 1 milyara yakın insanın göç etmesi bekleniyor. Nereden? Sıcak iklimlerden, özellikle işte Afrika ve Arabistan'dan kuzey ülkelerine doğru bir göç olabilir. Çünkü su yok, gıda yok. Etiketler göreceğiz. O ürünün güvenli olması aslında çevreye de zarar vermemiş olması gerektiriyor. Çünkü biz çevreye verilen zararla insana verilen zararı bir görüyoruz. Çünkü dolaylı bir şekilde insana zarar vermiş oluyor. Mesela sınırda karbon düzenlemeleri yapılacak. Bunlar şu an nasıl yapılacağı tartışılıyor. Ülkemizde veya başka ülkelerden Avrupa Birliği'ne eğer ihracat yapılacaksa ürünün karbon ayak izi etiketine bakılacak. Eğer uygun değilse mesela ek vergiler konulacak. O yüzden tekrar ediyorum, bir üretici artık karbon etiketlerine dikkat etmesi gerekiyor. Aynı şekilde tüketiciler de bununla ilgili bir farkındalık geliştirmesi gerekiyor. Yine emisyon ticaret sistemleri geliştirilecek. Bunlar da mutabakatın içindeki konular. Azalt diyor, minimal bakışı burada görüyoruz. Olabildiğince az ve öz. Çünkü ne kadar çok malzeme kullanılırsa atığı da o kadar çok ortaya çıkıyor. Hem de tasarruf bilinci burada önemli. Özellikle bu ekonomik darboğazın içinde. Bu arada bir de ileri dönüşüm kavramı var. Şimdi geri dönüşümü herkes biliyor. Aslında ileri dönüşüm daha önemli bir kavram. İleri dönüşüm dediğimizde bir malzeme tüketiliyor. Tüketildikten sonra katma değeri daha yüksek bir malzeme olarak ortaya çıkması. Ona da ileri dönüşüm diyoruz. Artık belediyeler mesela ileri dönüşüm politikaları ile ilgili çalışmalar yapıyor. Evet, ben de dediğim gibi çalışmalar yapıyorum. Hem sivil toplum kuruluşlarında, üniversitelerde burada gençleri olabildiğince bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Gençlerin kulüplerinde hemen hemen her hafta, hatta her ayda online çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Yine televizyonlarda, sosyal medyada da bu konunun yaygınlaşmasıyla ilgili çalışmalar yapıyorum. Yani ben her zaman şöyle diyorum, biz kimyagerler ve kimya mühendisleri bu çevreyi kirletiyoruz ve ürünleri daha az güvenli hale getiriyoruz. O yüzden de bunları tekrar güvenli hale getirecek, tekrar çevreye ve insana sağlıklı hale getirecek olanlar da tabii burada kimyagerler ve kimya mühendisleri oluyor.
Evet, kimya ilkelerinden hemen kısaca bahsedeyim teknik konulara girmeden. Atık üretme diyor, sıfır atık politikaları, zarar verme, insana ve doğaya zarar verme diyor. Arıt, yani olabildiğince temizle, öyle doğaya sal, dönüştür diyor, biraz önce bahsettim. Az, minimal bakış ve teknoloji kullan diyor. Yeşil teknoloji burada önemli. Ar-Ge yap diyor, araştır, geliştir, takip et, verimli üret ve güvenli ol. Bunlar yeşil kimyanın temel ilkeleri. Yapılacak aslında daha çok çalışmalar var. Standart hale getirilmesi gerekiyor. Çünkü burada dediğim gibi suistimallere açık bir konu. Burada tüketicilere de görevler düşüyor. Hemen bir pakette yeşil olduğuna bakıp aldanmamak gerekiyor. Onun web sitesine bakmamız gerekiyor. Üreticiyi takip etmemiz gerekiyor. Kodlarına bakmamız gerekiyor. Yeşil teknolojiyle ilgili bir makale yazdım, yayınladım. Bu da nanoteknolojik gümüş iyonları. Mesela bu da çok önemli bir konu. Bunu mesela biz bitkilere yaptırıyoruz. En son bundan bahsedip hemen kapatıyorum. Mesela bir gümüş nitrat normalde fiziksel ve kimyasal bir üretim sonucu ortaya çıkar. Bu aslında çok maliyetlidir ve zor bir olaydır. Fakat biz bunu bitkilere, hatta bakterilere yaptırıyoruz. Çünkü bitki ve bakteri o gümüşü alıyor, onu nanoteknolojik boyuta getiriyor. Biz hem yeşil bir ürün ortaya çıkartmış oluyoruz, hem daha ucuz bir ürün ortaya çıkartmış oluyoruz. Bunları da proje çıktılarından takip edebilirsiniz. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey ve diğer oturumumuzdaki diğer tüm konuşmacılara da çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.